Senaryo gereği gemide yakıt transferi esnasında hortum patlaması sonucu denize mazot dökülmüştür. Olayı öğrenen acil müdahale ekibi malzemeleri tedarik ederek ilk aşamada yakıt sızıntısının çevresini bariyer sererek kirliliğin yayılmasını engel olacaktır. Bu aşama tamamladıktan sonra temizlik aşamasına geçilecektir. Scrubber denilen yüzey sıyırıcı vakumlu yüzey temizliği pompası ile denize indirilecek, denizdeki kirlilik dışarıdaki havuza aktarılacaktır. Bu aşamadan sonra pet ve sosyal müdahalesiyle suya atılarak kalan temizlik emilecektir. Bu tamamen temizledikten sonra havuzdaki kirlilik Çevre Bakanlığı'nın atık tesislerinde belirlediği firmalara teslim edilecek. Gerekli raporlar yazılarak tamamlanacaktır. O tatbikatı Operasyon Liman Baş Mühendisi Ergün Bey yönetecektir.
Ortamızdan geçseler mi bari, ezmesinler bizi?
Çevre temizliği yapıyoruz. Bundan çok mutlu olduk. Denizde dalgıçlarımız işte ne kadar pislik varsa, çöp varsa onları temizliğini yaptılar. Belediyemizin de koordinasyonuyla beraber güzel bir şey oldu, organizasyon oldu.
Biz de bekleriz inşallah. Biz de bekleriz. Görüşürüz.
Yok.